Merhabalar Bitalih ailesinin değerli takipçileri. sekiz Ağustos İstanbul programında e, ihmal edilmemesi gereken birkaç isimden e, sizler için bahsedeceğim. İlk olarak günün beşinci koşusunda beş numara Sadık'ın Kasırgası diyeceğim ki bu safkanın son iki yarışı fazlasıyla dikkat çekiciydi. Kum ve çim pistte katıldığı yarışlarında sonlarda güçlü geldi ama tempolar lehine gelişmediği için o atakları kendisine birincilik getirmemişti. Bu defa en iyi koştu sentetik piste dönüyor. Üzerinde de Müslüm Çelik deklaresi görüyoruz. Koşuda da bir tempo bekliyorum açıkçası. Avcı Tokaç'ın muhtemelen kendisini öne atacaktır. Traktör, Ufkun Ötesi ve Kaşıkçı Bey gibi isimler ön grup beklemesi yapacaklardır. Ön grup beklemesi yapacak safkanlardan eğer Avcı Tokaç'ın erken pres gelirse bu tempodan Sadık'ın Kasırgası istifade edebilir. Mutlaka bu ismi kuponlarımızda öncelikle şans verelim. altıncı koşuda ise bir numara Keskin Kuş. Yani bu safkan için aslında çok fazla da söze gerek yok. Kaba kum performansını eğer sentetik piste taşırsa bence süratli başlayacak koşuda iç start ve gidişat avantajıyla kazanmaya en yakın isim olur bu safkan. dokuzuncu koşuda iki numara Azeri Damat dikkat çekeceğim son isim olacak. Start alan safkanlar arasında tempo yapacak bir isim bulunmuyor. Ee, eskisi kadar aslında Azeri Damat da öne hamle yapmıyor e, çoğu yarışında. Ancak bu yarış özelinde ben kesinlikle liderlik hamlesini bu isimden bekliyorum. Beklediğim hamleyi yaparsa eğer kazanma konusunda zorlanan rakipler yanında Azeri Damat bizlere beyaz bayrak ayna yarışı izletebilir. Herkese iyi şanslar, güzel de bir gün diliyorum.